Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizinle kıyafetin nasıl boyandığı hakkında konuşacağım. Umarım sizi sıkmam. Şimdi başlayalım. Öncelikle açık kırmızı bir renkle ilk taban altlığını oluşturuyoruz, taslağını. Şu an ne kadar net gözüküyor göremiyorum. <laughs> Bu kırmızı rengini oluşturmak için ilk baştan tek bir kırmızıyla hafif boyuyoruz. Ben bu kırmızıyı sevmedim ama başka bir kırmızı rengi alalım. Bir kağıtta deneyelim. Bu daha iyi. Bu rengimizle, çünkü pantolonun rengi de çok açık bir kırmızı. Şu şekilde boyuyoruz. Çok bastırmanıza gerek yok. En son tekrar bir boyayla bastırarak boyayacağız zaten. Şimdi bir kalemle yaptık. Şimdi daha koyu bir kırmızıyla gölgeleri vermemiz gerekiyor. Burada gördüğümüz fotoğraf içerisinde. Elime daha koyu bir kırmızı aldım. Ve o belirginleştirdiğim yerlerdeki gölgeleri bastırarak veriyorum. Yuvarlak hareketlerle verebilirsiniz. Yuvarlak boyayarak. Burada bir koyuluk var. Tamamında yok. Sadece koyu gördüğümüz bölgeleri koyu yapıyoruz. Bendeki kalemler Prismacolor, yumuşak uçlu kalemler. Bu kalemlerle boyamak tabii ki çok daha kolay. Çekebilirsem bir de uygun fiyatlı kalemlerle nasıl boyamanız gerektiğini çekeceğim. Bunlar çünkü gerçekten çok pahalı. Ben yurt dışından getirtmiştim. O yüzden daha uyguna gelmişti. Siz de almayı düşünürseniz Türkiye'den almayın derim. Tamamen gölge gördüğüm yerleri boyuyorum şu an. Şu saatten sonra istediğiniz kadar bastırabilirsiniz arkadaşlar. Bir de bu kalemlerin en güzel özelliği yağlı oldukları için üzerine kat kat boya sürebiliyorum. Yani eğer kağıdınız da kaliteliyse eğer. Kağıt olarak da ben Canson kullanıyorum. En ince gramajlısı sanırım. Tam olarak gramajını bilmiyorum ama bunda istediğim sonuçları elde edebiliyorum. Dokusuz olması önemli kuru boyada. Dokulu kağıtlara genelde sulu boya için tercih ediyoruz dokulu kağıtları. Dokusuz ve daha düz yüzeylerde daha temiz sonuçlar elde edersiniz.
O yüzden eğer yeni başlayacaksanız bu kağıdı öneririm. 1,5 lira olması lazım A3 boyutunun. Ben kesip kesip kullanıyorum. Toplu alıyorum. İstanbul'da olanlar için Hakikat Kırtasiye'den alıyorum. Oradan alabilirsiniz. Yapacağımız işlem şimdi az önce boyadığımız açık renkle buralara birazcık daha bastırmak. Şimdi koyulaştırdığımız için buradaki alanlar zaten daha açık gözükecek. Şimdi her tarafa aynı kalemle bastırarak boyuyorum. İlk boyadığım kalemle. Bordo'ya yakın bir kalemle şimdi köşelerdeki gölgeleri, hatta kahverengiye yakın bir kalemle köşelerdeki gölgeleri daha çok belirginleştiriyorum. En son en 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 açık olan yerleri beyaza geçmem gerekiyor. Yani tam böyle katlanma bölgelerini. Mesela şurası. Şurası. Hemen şurası. Şurası. Şu şekilde koyu olanları istediğim koyuluğu bir de siyahla veriyorum. Gömleğimiz beyaz olduğu için beyazla ben genelde sulu boyadan yardım alıyorum. Çünkü alt tonunu verecek açıklıkta bir grim yok. İlk ne yapıyorduk? İlk bir alt ton veriyorduk. Bu alt tondan daha sonra boyamaya başlıyorduk. Bu şekildeydi pantolonumuz. Gömleğimize geleceğiz şimdi. Gömlek için sulu boyadan faydalanıyoruz. Hafif bir siyah alıyoruz. Ama sulandırıyoruz, sulandırıyoruz. Çok açık bir gri olacak şekilde şöyle boyamaya başlıyoruz.
Bu tonu verebileceğim genelde üstünden boyayla geçince bilgim yok yani, bu tonlarda var ama boya olduğu için böyle pürüzsüz durmaz. Tamam. Gri alt tonumuzu attığımıza göre şimdi elimizde olan en açık grileri alıyoruz. Şimdi yine fotoğrafta alt tabanı verdiğimiz için direkt gölgelerden başlıyorum. Gölgeli gördüğümüz alanları şöyle boyuyoruz. Genelde gölgeler gri olduğu için gri ile boyuyoruz. Şöyle gölgeli olduğunuzu düşündüğünüz, fotoğrafta gördüğünüz her yere. Yani aslında tüm kıyafetler aynı mantıkla boyanıyor. Sadece beyaz olanları göstermek istedim çünkü beyazları ben normal boyayla çok fazla yapamıyorum. İç kısma gölgeleri verdik. Kollara vermeden önce iç kısımda ben yapmak istediğim şeyi yapacağım şimdi. Bir beyaz kalemle her yeri bastırmadan şöyle birbirine karıştırmak istiyorum. Sonra daha açık noktaları daha fazla bastırarak beyazlatıyorum. Daha fazla bastırıyorum, daha fazla bastırıyorum. Gördüğünüz gibi bu noktada da bir açıklık var. Ve kırıyorum. Bastıra bastıra. Bu kalemleri kırmamam gerek. Vallahi şu an virüs de var. Dışarı falan da çıkamayacağım için kalem stoğum da yok. Kırık bir <laughs> şekilde boyamaya devam ediyoruz. Sadece şu bölümlerin hafif daha koyu olduğunu görüyorum çizimde. Şöyle. Sadece çizgisel olarak yani daha koyu. Tamamen tüm gövdeyi değil de çizgiler daha koyu. Başlangıçlar. Şöyle hafif.